Sen oradan çıkmazsın değil mi Merve?
Hı?
Sen çık şuraya koysam çıkmazsın değil mi?
Yok. Az önceki konumda da ama yok Yiğit Ali şeydi. Lütfen, lütfen. Lütfen.
Yiğit ne yapıyorsun anneciğim? Evet böyle koyalım. Yiğit arkadaş istedi. Evet arkadaş açtık. Şimdi ne yapalım? Oo, ayağım sıkıştı. Evet ne yapalım? Bas gaza. Bas gaza. Ne yapıyoruz peki şu an? Bir şey diyeceğim Yiğit Ali, kule yapayım mı ben kule? Kule yapayım mı? Kule şeyleri nerede senin? Evet hadi bul bakalım. Orada mıymış kuleler? Yok, burada yok. Merve teyzesi kuleler nerede? Ee, kulelerimiz nerede?
Kanka ben bu kahveyi bitiremeyeceğim.
Ben içemem, yok. Kulelerimizi oynayamam. Kulemizi bulamıyoruz biz şu an.
Allah Allah.
Bekle anneciğim, şuraya bir bakayım. Kule burada mı? Aa gel bunlarla oynayalım domino taşlarıyla. Gel domino taşlarıyla oynayalım gel. Hop. Ama biraz böyle oturur musun yan tarafa? Evet arkadaş seni görsün. Arkadaş açalım dedin, açtım. Evet arkadaşlar bizi izliyor şu an. Hoş geldiniz Yine. Şimdi ne yapıyoruz biz? Kule yapıyoruz değil mi Yiğit Ali'cim? Evet kule yapıyoruz. Oo, top değil mi oraya? Ben bunun üstünde yapacağım kuleyi. Biraz yüksekte yapacağım, olur mu? Böyle.
Yok.
Ama bana izin vermiyorsun.
Saat üç olmuş lan.
Ama anneciğim. Hii, atmak yok. Hadi bak bir dakika lütfen, bir dakika bekler misin?
Aa hadi yapalım. Domino taşlarını yapalım Yiğit Ali.
Evet şu an izin vermiyor.
Domino taşları onlar.
Ay bunu yapması çok zor ya. Bir tane şey var böyle hayvan yapmışlar. Bunu direkt böyle diziyor. Ondan mı alsam Yiğit Ali'ye acaba? Efendim?
Aa tatlım.
Buraya atma. Anne.
Annesi trenlerinin hattı şey yapar mısın raylarını? Yiğit Ali onu çok sevmişti sabah.
Şu an onu istemiyor ki. Bir dakika. Ay, ne yazıyorlar? Abla adımı oku. Niyar mı yazıyor? Ronaldo. Ronaldo diye okuyayım. Çok uzakta şu an telefon. Merhaba. Kalp. Kalp tabii ki. Kalp yaparım size şöyle. Yiğit Ali kalp yapar mısın? Evet. Yiğit kalp yapıyor size. Evet. Biz ne oynuyoruz? Gel biraz. Gel yakın.
Dash.
Taş oynuyoruz ama buraya gel.
Ver.
Seni görmüyor arkadaşlar.
Şöyle burası.
Aferin. Taş oynuyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nereye gidiyorsun?
Baba. K.
Ne yapayım?
T. C.
Ya ama izin vermiyorsun sen anneye.
Monica.
Bunun üstü çok küçük anneciğim, burada olmuyor. Evet. Bekle.
One.
Ay! <laughs> Düşüyor anneciğim, düşüyor.
Taman. Mama.
Parmak mı? Tamam bekle.
Tamat.
Yap. Oley! Gördünüz mü? Yiğit Ali yaptı.
Bravo.
Manakatatu.
Diğer Ronaldo otuz bir. Merhaba. Ronaldo otuz bir merhaba. Evet. Bak ben buraya da yapıyorum, gördün mü?
Mhm. Mhm.
Evet. Yaş Aa! Yiğit ne yaptın annem? Lütfen. Başka ses olmaz. Hemen kapanıyor. <laughs> Aman aman. Aman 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 haldan düştüm yar.
Hmm.
Aa, bu arada teyzemiz de burada arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, sesini duyabiliyorsunuz. Kendisi yayına girmek istemiyor.
<laughs>
Neden yayına girmiyorsun Merveciğim? Utandın mı?
Şu anda hayır.
<laughs> Çekindin mi?
e, uygun konumda değilim o yüzden.
Yiğit Ali kalp yapar mısın arkadaşlara? Tabii ki. Hemen şöyle kalp yapayım ben size. Yiğit Ali şu an başka bir şey. Ne yapalım? Bunları üst üste mi koyalım?
Mhm.
Tamam. Üst üste koyalım. Kule gibi bir şey yapalım istiyor. Domino taşları başka şekilde nasıl kullanılır? Evet. Yiğit Ali ile amacı dışında kullanılır her şey. Değil mi Yiğit Ali'ciğim?
Kevin.
Kule mi yaptın? Aferin sana.
Yok.
Abla yapalım. Ne yapalım? Telefon o kadar uzak. Teyze. Teyze teyze teyzesi. <laughs> Cevap ver.
Efendim. Teyzeciğim. Teyzeciğim ne yapıyorsun? Hangi oyun oynuyorsun?
Adana'ya gidek mi? Merve Adana'ya gidek mi?
Bilmem. Gidelim mi?
Gidek.
Gidelim. Hadi gidelim festivale gidelim.
<laughs> Neydi o şarkı ya? Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi?
Kebabından
<laughs> Öyleydi değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet evet öyleydi.
Evet Yiğit Ali bak anne kocaman yaptı kuleyi.
Hadi Yiğit Ali. Aa, devirdi.
<laughs> Bunu da devir.
Yiğit Ali devirdi.
Bunu da bunu da bunu da. Bak burada kocaman var.
Hadi dokun. Aa, düştü.
Oo, yaşasın. Böyle vurmak yok lütfen. Teyze merhaba teyze.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Tamam, yapıyoruz anneciğim. Tekrar kule mi yapalım? Amaç ne? Amaç yok yani şu an sadece evimize sizi de misafir ediyoruz yani.
Evet.
Aferin anneciğim. Bravo Yiğit Ali'ye üst üste koydu, kuleler yaptı. Oo, Yiğit, Yiğit, Yiğit düşüyor Yiğit. Anne döküyor. Hop. Şu an çok tehlikeli durdu. Ops. Şöyle. Aa! Ben size kalp yaparken Yiğit Ali döktü. Tamam, toplayalım o zaman.
Hı hı.
İstersen bunu toplayalım, başka bir şeyle oynayalım. Evet, topluyoruz şu an. Adanalı. Şu an arkadaş, Adanalı arkadaşımız aramızda. Teyzemiz Adanalı. Adana'dan dün önceki gün geldi, pardon, bayramın ikinci günü geldi. Bayramda neler yaptınız ya?
Hmm.
Evet Yiğit, topla bakalım. Hop. Topla, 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 topla. La lay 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 lay. Bak orada da var. Onları da getir anneciğim. Aferin Yiğit Ali.
Yiğit Ali'nin bebek arabası ne oluyor? Nerede?
Efendim?
Bebek arabası.
E?
Akşam onunla bir yere gidiyor muydu? Tamam, neyse dur.
Aşkım ben yürüyemiyorum fazla. Orada.
Ha, tamam.
Yani yine yürüyebilir miyim? Akşamki halime bağlı.
Hmm, tamam.
Çok yorgun hissetmezsem yürürüm, olur mu?
No, no,
Hı.
Kalp tabii ki. Nereye kaldıralım? Teyzesi onu sen oradan koyar mısın ya?
Tamam.
Aa bak burada da varmış. Bunları da koyalım içine. Getir.
Gel teyzeciğim.
Getir bunları da içine koyalım. Bravo. Al teyzesi bunu.
Hı. Al teyzeciğim. Ver teyze.
Yavaş.
Hoppala.
<laughs> Dikkat et. Evet, şu an neler yazıyorsunuz? Abla iyi misin? İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız? <laughs> Tabii ki Esra'cığım, hemen kalp kalp kalp.
Hangisini istiyorsun? Dur ben sana veririm.
Hepinize bir kalp.
Dur bebeğim. Hadi.
Yiğit gel, neyi istiyorsun anneciğim?
Pardon.
Neyi istiyor?
Bilmiyorum.
Arkadaş önümden çekil ya. Ne istiyorsun?
Aa.
Kebab.
Bu arabanı vereyim mi?
Onu oynamaz onunla. Sevmedi. Şu tırları istiyor, şey söktakları istiyor olabilir.
Bunlar mı? Al bakalım.
Onu mu istiyorsun anneciğim?
Nine. Fish.
Değil.
Değil.
Onu değil.
Nilo.
Kucağına al, ne istiyor? Evet, şu an Yiğit Ali oyuncak seçmeye çalışıyor. Ne getirecek acaba? Sizce ne getirecek?
Bakalım.
Ben söktak araba getirir diye düşündüm ama ona istemedi.
Two,
Şu an büyük bir heyecanla bekliyorum. Acaba oğlum ne getirecek?
zero.
Şapkadan ne çıkacak?
Bunu mu?
Ne istiyor?
Bunu aldı. Lego mu bu?
Lego değil. Hmm, yazı mı yazmak istiyorsun? Bu tahtanın şeyi, kalemleri var içinde.
Hmm.
Ah, açamıyorum. Açtım. Hmm, yazı mı yazacaksın? Aa, gel yüzünü boyayalım.
Hmm.
Gel arkadaşlara yüzünü boyayalım. Arkadaşlar. Evet, Yiğit Ali'nin yüzünü boyuyoruz. Hop, kedicik yapayım mı seni? Hop. Hop. Wow. Göster arkadaşlara yüzünü. Yiğit Ali, bir de burnuna noktacık yapayım mı?
No.
Nokta nokta.
Duck.
Evet. Başka ne yapayım sana? Sarı nerede sarı? Azerbaycan'a selamlar arkadaşlar. Bu arada Yiğit Ali yüz boyasıyla yüzünü boyamak istiyor şu an. Ne yapayım başka Yiğit Ali'ye? Ben bir şey yapmayı bilmiyorum. Kelebek yapamam. Yaptım bak. Gördün mü? Anne de yapsın mı? Hop. Hop. <laughs> Hop. Bir de bak. Anneye bak. Hop. <laughs>
Banana.
Ne yapayım? Kelebek nasıl yapılıyor? Kalp yapayım mı? Buraya kalp çizeyim mi?
Duck.
Tamam, gel çizelim. Aa, istemiyorsun. Tamam bak ben çiziyorum kalp. Bakayım yapabilecek miyim kendime?
Galiba yaptım. Evet Merve oldu değil mi?
Ah, çok tatlı oldu.
Ay kedi gibi oldum oğlum. Bir tarafında kalp, bir tarafında iki çizgi.
Mane.
Sen de mi? Bununla yapalım. O beyaz belli olmuyor.
Hmm.
Evet Yiğit Ali'ye kalp yapıyoruz şu an. Hop. Hoppa. Oğlumun kalbi var artık. Çok güzel oldu. Aleyküm selam. Hoş geldiniz arkadaşlar yayına. Evet. Yap bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Aferin sana.
Mane dedim.
Burnunu mu boyadın? Yiğit Ali burnunu boyamış şu an. Saçlar boyanmaz. Bu yüz boyası anneciğim. Saçlar bo- Evet, yüzünü boyayabilirsin. <laughs> Peki bunun sarısı nerede annem? Nerede sarısı? Sarı boyayı kaybetmişsin galiba. Aleykümselam arkadaşlar. Nasılsınız? Başka ne yapalım Yiğit Ali'ciğim? Hı? Ne yapalım başka? Söyle arkadaş. Kalplerimizi gördünüz mü siz? Kalbini gösterir misin arkadaşlara? Evet benim kalbim burada de kalbim. Çok güzel oldu kalbin. Bunu mu açalım? Of, izin vermiyor da benim açmama. Merve bak, Merve nasıl boyuyor? <laughs> Çok güzel boyuyorsun.
Ya çok güzel yaptın Yiğit Ali.
Çok güzel oldu anneciğim.
Bayıldım.
Evet, yeter arkadaş bu kadar oğlum. Biraz Merve teyze.